Kontes vaziyeti hiç iyi değil. Aslında kaçmak yerine af dileyip Müslüman olursanız sizi de affedeceklerdir.
Cemşit, beni bu şehirden çıkaracaksın. Neye mal olduğu umurumda bile değil. Karşılığını da fazlasıyla alacaksın. Fazlasıyla.
O zaman şöyle yapalım. Ben çıkayım. Siz de benden bir süre sonra çıkın. Doğu kapısına, şehrin doğu kapısına gidin. Ee, sizinle ilk buluştuğumuz yere. Orada ben bir araba ayarlayacağım. Benim çıkmam lazım.
Hadi, hadi Cemşit, hadi. Tanrım sana şükürler olsun. Cemşit, bu iyiliğini asla unutmayacağım. Sen gerçek bir dostsun.
Kontes.
Ne yapıp edip halledeceğini biliyordum.
Bağışlayın kontes. Bağışlayın.
Çarşıdaki dükkanlarını hazineye katmak benim için büyük zevk olacak Cemşit.
Neden? Ne, ne, nasıl yani? Neden öyle bir şey dedin Kadı Fazıl?
Hem dükkanlarını kaybedeceksin hem de Kahire'den sürüleceksin derim.
Yok. Yok. Yok, yok.
O vakit kontes hakkında biraz konuşalım.
Kontes...
Hümeyra Hatun da olur.
Küçük bir kız senin yüzünden annesiz kalacak. Ve sen elini kolunu sallayarak gideceksin, öyle mi? Bunun hesabını vereceksin.
Ne yapacaksın? Hı? Ne yapacaksın? O aptal yanlış kişiyi öldürmüş. Senin o çok sevdiğin Selahaddin'i öldürmeliydi.
Şemse, bundan sonrası devlet işi.
Ne yemeğinizi, ne suyunuzu istemiyorum. Kaç kere söyleyeceğim. Kimsin sen?
Bu defa koku almaya gelmedim, Kontes.